Bu kara kış günü memleketimiz bir büyük felaketle karşı karşıya. Allah vatanımızı korusun. Şu anda arkadaşlarımla birlikte otobüse doldurabildiğimiz kadar battaniye gibi gerekli eşyaları alarak Kahramanmaraş'a doğru yola çıktık. Aziz vatandaşlarımıza şunu söylemek isterim. Yollar çok kötü. Kar, kış, adım başı kaza var. Lütfen dikkatli olsunlar. Mümkünse çıkmasınlar. Biz de ulaşmaya çalışıyoruz. Onlarla, kardeşlerimizle buluşmak için yollardayız. Allah memleketimizi korusun. Şu anda salıya geçtik. Gece saat sıfır otuz dört. Kahramanmaraş'ın en ünlü caddesi Trabzon Caddesi'ndeyiz. Her yer yıkılmış. Asker yok, polis yok, çorba yok, battaniye yok, devlet yok, hiçbir şey yok şu an. Hiçbir şey. Sabah dördü yirmi geçiyor. Merkez üssü Pazarcık'tayız. Şu anda enkazdan çıkarmaya çalışıyorlar. Arkadaşlarımızın verdiği bilgiye göre on kişiyi çıkarmışlar. Tahmini otuz kişi daha altında olduğu söyleniyor. Çocuklar uğraşıyorlar. Allah memleketimizi korusun. Ne diyelim?
Bağıra bağıra ses yok. Ben oldum vallahi bu nasıl bir şey
Nurdağ'ın şehrin kenarında bir apartman çökmüş. Burada hiç kimse yok. Tek başına bir arkadaşımız burada. Babası enkazın altında. Gelen yok, giden yok.
Yardım bekleyen yok, gelen yok, giden yok, giden yok.
Gelen yok, giden yok. Yani ne diyeyim?
Oy.
Ne diyeyim?
Aa, devlet işte, devletimiz bu işte. Dün de ben meclisinde gelme var gücümüzü çeke çeke artık bize hareket ediyor, hareket ediyor.
Millet enkazdaki mobilyaları yakıp ısınıyorlar.
Yapmayın ya.
Yüzlerce söylenenlerin hepsi palavra. Ben bunları siyaset için söylemiyorum. Aman ha, sakın kimse yanlış anlamasın. İçim yandığı için söylüyorum. Ve gerçekleri anlatmak istediğim, medyanın haline de güvenmediğim için bizzat kendim göreyim dedim.
Evet.
Arkadaşlarımla birlikte buradayız. Yanıma kameramanımı bile almadım.
Evet.
Fotoğrafçımı bile almadım.
Evet.
Cep telefonlarıyla çekiyor arkadaşlar. Aman görüntü hoş şey olmasın diye. Otobüsümüze doldurduk battaniyelerimizi, suyumuzu. Çıktık yol.
yirmi dört saattir burada anlatmaya çalışıyoruz. Bakın bir organizasyon eksikliği var. Şu anda e, şeyde e, Nurdağ'ın orada kilometrelerce yardım kuyruğu var. Tıkanmış. Tıkanmış yani. Her bir tarafta bir organizasyonsuzluk var. Ha canla başla çalışan ekipler var mı? Var. Tabii ki onların hakkını teslim edeyim. Aman sakın onları hiç incitmek istemem. Ama yani bir tane çadır kurulmaz mı?
Evet, şu anda İskenderun limanı yanıyor. Konteynerler yanıyor. Görüyorsun. Ben çıkmam lazım. Liman yanıyor. Bir itfaiye aracı geliyor şimdi oraya. Liman pert.
Meclis kapalı, yollar kapalı, sular kapalı, elektrikler kapalı, doğalgaz kapalı, borsa açık. Kimi soyuyorsunuz? Kimi soyuyorsunuz? Bu ne utanmazlıktır. doksan dokuz depreminde borsa dokuz gün kapatılmıştı. Niye kapatmadınız? Hangi soygunu gerçekleştirdiniz? Ha kim kimi soydu? Bunun hesabını elbette soracağız. Bundan yana kimsenin kuşkusu olmasın. Milli seferberlik, ulusal seferberlik ilan edilmesi lazım. Hepimiz, hep birlikte. seksen beş milyon hepimiz. Gerekirse su taşırız. Gerekirse temizlik yaparız. Hep birlikte çıkabiliriz bunun içinden. Bunu söylüyoruz.
Türkiye'nin gelecekteki en büyük problemi nedir diye bana sorarsanız size ne derim biliyor musunuz? Deprem derim, deprem. Türkiye'nin bağımsızlık sorunudur deprem. Allah korusun bir de başımıza deprem gelirse bu aralar Türkiye'de yedi milyon konut. Bunun yenilenmesi lazım. Yani bir planının olması lazım. Biz çalışıyoruz mesela. Ben bir uzman ekibe bunu çalıştırıyorum. Problemleri konuşacağız. Türkiye'nin on yıl içerisinde bir su problemi var, gıda problemi var, deprem problemi var. Deprem önümüzdeki en büyük engel. Ben siyasi parti genel başkanlarıyla bunları tartışmak istiyorum. Konuşmamız gereken konu deprem, deprem. Depremi konuşmalıyız arkadaşlar ya. Deprem kapıda, hepimiz biliyoruz bunu. Derdim reyting değil. Derdim millete tepenin arkasını göstermek. Başımıza büyük belalar geliyor demek. Hiçbir hazırlığı yoktur. yirmi üç senedir, yirmi dört senedir hiçbir şey yapmamıştır. Gelecek nesilleri düşünürsen devlet adamı, gelecek seçimleri düşünürsen siyasetçi olursun. Hepimizin bildiği laf.
Evet, depremin üzerinden yüz on altı saat geçti. Şu anda Adıyaman merkezdeyiz. Burada altta kardeşlerimiz yatıyor.
Ailenin yakınlarıyla görüştüğümde yüz on altı saattir burada devlet yok. Kimse kusura bakmasın. Bu vinçlerin hepsini kendi akrabalarının, arkadaşlarının vinçleri. En ötedekini Bursa'dan bir akrabalarından getirmişler. Böyle bir yapı olamaz. Daha hala bu bölgede tuvalet işi çözülmemiş. Tuvalet. Ya hala çişini, kakasını, sorununu çözememiş bir devlet enkazı nasıl çözecek zaten? Çökmüşsünüz siz, çökmüşsünüz, bitmişsiniz. Sonra niye muhalefet ediyorsun? Neden etmeyecekmişim? yüz on altı saattir nerede, neredesiniz ya? Neden yoksunuz ya? Çadırı kuramamışsın. Enkazın altında kameralar dayanıyor bir yere. Oradan birini çıkar. Tamam, bir kişi bir kişidir. İtirazım yok. Ama aziz milletim, enkazın altında on binler var daha, on binler. Daha on binler var. Bunu biliyoruz. Çöktünüz. Masal anlatıyorsunuz. Millete on bin lira vereceğiniz parayı on bin kere anlatıyorsunuz. Yazıklar olsun diyorum. yüz on altı saattir buraya gelemeyen devlete yazıklar olsun.
Hepimiz sandalye rezilliklerimize bakın. Bu vaziyetiz.
Yani şimdi, yani şimdi böyle bir durumda konuşmayalım mı? Bunu konuştuğumuzda muhalefet mi yapmış olur? Yani o onlara sesleniyorum. Bunu konuştuğumuzda biz muhalefet mi yapmış oluyoruz?
Bakın Muharrem Bey, ben size bir şey söyleyeyim. Biz iki gün orada aç kaldık. Bize buranın eski kaymakamı Cizre'den bize çorba gönderdiler. O sadece oraya gönderildi. Çünkü niye biliyor musunuz? Belediye başkanının eşi orada, annesi orada olduğu için oraya geldi.
Evet, doğru.
Buradaki insanlara sorduk. Buraya asla gelmemişti.
Merak etmeyin. Ben, ben de bunun hesabını soracağım.
He.
Merak etmeyin. Aziz milletimiz, deprem olur olmaz iki bin altı model otobüsümüze bindik, Kahramanmaraş'a gittik. Gece yirmi dörtte oradaydık. Ve oradan Erdoğan'a seslendim. Dedim ki bir, olağanüstü hal ilan et. İki, askeri kışladan çıkar. Sonra da borsayı kapat dedim. Bu üçünü de yaptı ama otuz saat gecikmeyle yaptı. Şimdi depremin yüz yirminci saatindeyiz. Gece saat bir, Gaziantep'teyiz. Sesleniyorum. Derdimiz siyaset yapmak değil. Derdimiz milletimizin acılarını hafifletmek. Şu anda enkaz altında inim inim inleyen insanlarımız var. Ölülerimiz var. Orada can çekişenlerimiz var. Tamam, bu birinci görevimiz. Bunları kurtaralım. Fakat önümüzde büyük problemler var. Bunları aşmak için ben size bir yol önereyim. Bir, Ne yapın edin, Kızılay gibi, afad gibi kuruluşların güvenini tazelemek için bir takım eylemler yapın. Bu kurumlar güven tazelesin. İki, kamu kamplarını derhal hazırlayın. Bu insanlar kış kıyamette açıkta kalmasın. Bütün karavanlara el koyun. Türkiye'de iki yüz bin civarında karavan var. Lütfen bu karavanlara el koyun. Beceriksizlik yapmayın. Gecikmeyin. İnsanlar soğukta donmasın. Yine bir başka konu, uluslararası camiaya seslenin. Deyin ki bu sığınmacılar bizde çok fazla. Artık biz bunlara bakamıyoruz. Bizim milletimizi bakmakla ilgili sıkıntılarımız var deyip uluslararası camiaya seslenin. Bunları gönderelim. Bir başka konu boş konutlar. Boş konutlara vergi getirin ki boş kalmasın. Bir başka konu mahkemelik olan konutlar. Yani çok iyi biliyorum, elli altı daireli bir apartman mirasçılar arasında sorun olduğu için boş duruyor. Bomboş. Bu gibi yerler için hukuki düzenleme yapmak lazım. Bunları meclisten geçirin. Yani biraz, biraz zeka, biraz liyakatla her şey çözülür. Lütfen bu zeka ve liyakattan uzak kalmayın. Ha, hesaplaşacak mıyız? Tabii ki hesaplaşacağız. On binleri o enkazın altında saatlerce tuttuğunuz için, ama şimdi bunun zamanı değil, şimdi insanlarımızın yaralarını saralım. Şu anda on bir Şubat'tayız, saat sekiz. Tam yirmi beş saattir yoldayız. Şu anda Antakya'ya girdik. Her yer perişan durumda Antakya'da. Sağlam bina yok. Şu anda medya, Türkiye'de medya ne yazık ki hala yirmi bin ölüden bahsediyor. Sadece Gaziantep'in Islahiye ilçesinde yirmi bin ölü vardır diye düşünüyorum. Bu medya düzeni var olduğu sürece bize huzur yoktur. Çok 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 üzerinde olacak yirmi binin bu sayı. Hepimiz göreceğiz. Saklamazlarsa, gizlemezlerse. Bu medya düzeni şerefsiz medya düzenidir. Ahlaksız medya düzenidir. Namussuz medya düzenidir. Tasmalı medya düzenidir. Halkın haber alma özgürlüğünü hiçe sayan bir medya düzenidir. Bu medya düzenini yerle yeksan etmediğimiz sürece bize huzur yoktur, bize gün yüzü yoktur. Ama kimse umutsuz olmasın. Bu medya düzenini yok edeceğiz.
Muharrem İnce ve arkadaşları e, sahada. Antakya'dasınız değil mi Muharrem Bey?
E, şu anda İskenderun'a girmek üzereyiz.
Peki. Şimdi Muharrem Bey, bu önce şeyden başlamak istiyorum. Bakın, e, sosyal medya yasağından tekrar bir girmek istiyorum. O, o on dört on beş saatlik yasak veya on saatlik yasak insanların seslerinin duyulmasına engel oldu ve insanlar seslerini duyuramadılar maalesef. İktidar kendisini kötüleyeceğim diye. Şimdi önümüzdeki günlerde tekrar siz konuşuyorsunuz, Maçoğlu oradan konuşuyor, zaman zaman internette yavaşlamalar var. Böyle bir şeye yeltenebilir mi iktidar?
Yani e, şunu söyleyeyim. Önce gördüğüm güzel şeyleri, sonra da gördüğüm eksiklikleri söyleyeyim.
Tabii, buyurun.
Bizim, bizim insanımızın yüreği o kadar güzel ki biz dün sabah yedide yola çıktık arkadaşlarla. İşte yaklaşık otuz saate yakındır yollardayız. Gece yatmadık tabii ki. Arabanın içinde uyukladık. Ve Malatya'da bir lokantacı lokantasını kapamış, binanın içine giremiyor. Sokakta çorba kaynatıyor ve ücretsiz dağıtıyor. Lokantacı olduğunu öğrenince ücret ödemek istedim. Hayır dedi, ben herkese yardım etmek istiyorum dedi. Yani müthiş bir güzellik.
Evet.
Ama diğer taraftan bir liyakatsızlık var memleketin başında. İş bilmez insanlar köşe başlarına yerleştirildi bu yirmi sene içinde. İşte AFAD'ın başında e, yani ilahiyat mezunu, mühendislik bilmez, kriz bilmez, göçük bilmez, demir bilmez, çimento bilmez bir adam. Bölgenin birincil sorunu enkazın altından çıkarılacak olanlar. Hala da az önce, az önce Hatay'da canlı çıkardılar. Az önce, bir saat önce. Birinci sorun bu. İkinci sorun yiyecek değil, ısınma, barınma. Yiyecek gelmiş. Üçüncü sorun tuvalet sorunu, tuvalet. Allah aşkına yaz, söylüyorum, diyorum ki bakın tuvalet çok önemli. Alta yorum yazmış, kötü insanlar bitmez ki. Yani senin çişini mi düşüneceğiz diye. Ya kendimi söylemiyorum.
Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Tabii.
Ya diyorum ki bakın her yer tuvalet burada. Her yer tuvalet. Benzin istasyonlarının tuvaletleri kapalı. Arka arkaya beş benzin istasyonuna girdik.
Evet.
Dördünün tuvaleti kapalıydı. Biri ise girilemeyecek haldeydi. Tuvalet neresiydi biliyor musunuz? Benzin istasyonunun tuvalet hariç bütün her yeri tuvalet.
Evet.
Tuvaletler hariç her yeri tuvalet. Bu ne demektir? Bu salgın hastalıklar geliyor demektir. Yani şu seyyar tuvalet işi şu anda bir numaralı problem burada. Ben doktor değilim, hekim değilim. Karga sesiyle bülbül sesini ayırt etmek için müzisyen olmaya gerek yok.
Salgın hastalıklar kapıdadır diye düşünüyorum. Su kaynaklarının korunup korunmadığından kaygılarım var. Yine bir başka konu. Ben deprem olur olmaz Kahramanmaraş'a gitmiştim.
Evet.
Gece saat, orada hiç kimse yokken ben oradaydım. Gece on iki buçukta oradaydım.
Evet.
Hiç asker görmedim, polis görmedim. Hemen Sayın Erdoğan'a seslendim.
Evet.
Dedim ki bir, olağanüstü hal ilan et. İki, askeri kışlasından çıkar. Borsayı kapatır ise daha sonra söyledim. otuz saat gecikmeli yaptılar bunu. otuz saat. Madencileri çağırın buraya dedik. Madencileri de kırk saat geç çağırdılar. Şimdi hala bir seferberlik yapılmamış. Bakın söylüyorum. İnşaat kalfalarının gelmesi lazım buraya. İnşaat, o, o, de, o betonu kesmek için, o demirleri kesmek için tecrübeli inşaat kalfalarını buraya getirmediler.
İnşaat.
İnsanlar hala daha, hala daha enkazlarına hiç gidilmeyen yerler var. Hiç uğranmamış. Az önce bir ablamızla sohbet ettim. Diyor ki, bakın söylediklerini aktarıyorum. Benim kızım öğretmen, otuz dört yaşında. Enkazın altında. Şu ana kadar diyor bir gönüllü gençler var, gösterdi orada. on civarında gönüllü genç var. Bir de bir, beled- bir belediyenin bir iş mak- küçük bir iş makinesi var.
Evet.
Bunlar diyor dört gündür uğraşıyor.
Evet.
Bugün beşinci altıncı gün. Dört gündür diyor bu gönüllüler uğraşıyor. Devlet adına kimse gelmedi. Benim kızım enkazın altında diyor. Biraz ileriye gidiyorsun.
Evet.
Diyor ki çocuklarım burada. Ben çocuklarımın artık dirisinden vazgeçtim. Ölüsünü istiyorum. Antakya yerle bir. Yerle bir. Antakya'da
Kimlik tespiti bu arada tam olarak yapılabiliyor mu Muharrem Bey?
yani ben bir organizasyon boşluğu görüyorum. Yani organizasyonsuzluk var. Tamam anladım, felaket çok büyük. Anladım.
Evet.
Buna bir itirazım yok. Bu nasıl olur? Yani beşinci altıncı gününde hala ulaşılamamış. Mesela medyada gördüğümüz bir büyük palavra var. Hala daha ölü sayısını yirmi bin olarak gösteriyor.
Evet, evet.
Gaziantep'in e, Gaziantep'in bir küçük ilçesinde bile bu kadar ölü vardır. Antakya'da yıkılmamış bina yok. Yani yüz binadan belki bir bina kalmış ayakta. Böyle bir ortamda e, yanmış bitmişiz. Tartışmalara bakın. Yok ah baba güvenir, güvenebilirmiş miyiz? Bir milyar para onlara verilirmiş mi? Size güvenebilir miyiz? Yani siz Kızılay'ı, he, yani siz Kızılay'ın itibarını yerle bir ettiniz.
Ya size güvenebilir miyim?
Kızılay'ı Ensar Vakfı'na paravan şirket yaptınız. Amerika'da bina kuracağız diye aklama girişimlerinde bulundunuz. Bu kurumların itibarını yerle bir ettiniz. Yazık ettiniz bu kurumlara.
seksen beş milyon bu kurumlara güvenmeliydi. Ne yazık ki güvenmiyor. Bunları partizanlık uğruna mahvettiniz. Bizim millet olarak hepimiz şunu bir düşünmemiz lazım. Bir, depremden önce ne yapmalıyız? İki, deprem sırasında ne yapmalıyız? Üç, depremden sonra ne yapmalıyız? Deprem bu coğrafyanın bir gerçeği.
Evet.
Bu bitmedi. Bitmeyecek de. Ee, işte hep İstanbul depremi, İstanbul depremi diyorduk. İşte doğumuzda, güneydoğumuzda oldu. İstanbul depremi de kapımızda. Bu yaşayacağız. Bu bölgede yüz yıl sonra torunlarımız yeniden bir daha yaşayacak. Yani bunu bilerek yaşamamız lazım. Kim suçlu burada? Devlet suçlu, belediyeler suçlu, müteahhitler suçlu, herkes suçlu.
Devlet mi suçlu yoksa hükümet mi suçlu?
Hükümetler tabii ki, yani devlet derken devleti yöneten hükümetleri kastediyorum.
Yönet yönetenlerden bahsediyorum.
Yani bir kere bu top, bu coğrafyada bir daha hiçbir politikacı imar affı demeye cesaret edememeli.
Ya, aynen doğru söylüyorsun.
Edememeli buna. İmar affı diyeni linç etmeli bu millet. Hem parasını alıyorsun hem vatandaşını öldürüyorsun.
Doğru söylüyorsun. Ya.
Yazık günah değil mi? Meydana çıktı Erdoğan Kahramanmaraş'ta yüz otuz dört bin Kahramanmaraşlı'ya müjde dedi, imar affı dedi. Bir de paralarını aldı. Üstüne bir de şimdi para ödeyenler bir de öldüler. Ve enkazdan cesetlerini çıkaramadı bu devlet.
Ya.
Yazık günah. Biz bunu hak etmiyoruz. Bu coğrafya, bu insanlar bunu hak etmiyor. İçim kan ağlıyor.
Muharrem Bey, insanlar, eee, cesetlerini görüyorlar, alamıyorlar. Gelen mesajlar var hâlâ daha ya.
Ben bunu yaşadım geçmişte.
Evet, tabii, tabii.
doksan dokuzda Yalova'da ben bunu yaşadım.
doksan dokuzda.
A- akrabalarım öldü, öğrencilerim öldü, arkadaşlarım öldü.
Tabii.
Ben bunu yaşadım. Ben bir çocuk üniversite sınavını kazandı diye telefon açtım. Dershane müdürüydüm o zaman. Annesi bana, hocam duymadın mı benim kızım öldü dedi.
Evet.
Ben bu acıları yaşayan, bilen birisiyim. Bunu yüreğimde hissettiğim için zaten bu bölgeden ayrılamıyorum. Ne yapıyorsun? Elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum. İşte duyuruyorum.
Doğru.
Fatih Portakal'la konuşuyorum. Millete doğru bilgi vermeye çalışıyorum. Bir kişinin bir battaniyeye ihtiyacı oluyor, onu çözebiliyorum. Ne bileyim, elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum.
Elinizden ne geliyor?
Burada e, uykusuz, ayakta, yirmi dört saat ayakta millete yardım etmeye, milleti bilgilendirmeye, yani olağanüstü hali ben söylediğimde otuz saat sonra yaptılar.
Evet.
Askeri kışladan çıkart dediğimde otuz saat sonra yaptılar. Şimdi bakın tekrar söylüyorum Fatih Bey. Bakın yeni önerilerimi sizin aracılığınızla ileteyim.
Lütfen, lütfen.
Bir, yabancılara konut satışını hemen durdurun. Çünkü çok ciddi bir konut problemi çıkacak. Yani altı bin beş yüz bina yıkıldı deniyor. altmış bini daha yıkılacak bunların. Bunların oturulamaz bu binalar. Bir kere şu yabancılara konut satışını bir durdurmak lazım. İki, kamu kamplarını derhal elden geçirin.
Yurttaşlarımızı oraya yerleştirelim. Üç, boş binaları tespit edin Türkiye'de. Türkiye'nin her bir yerinde. Boş binaları. Boş tutana ek vergi getirin ki boş tutmasın.
Evet. Hı.
Bir başkası, hukuki problemli binalar var. Bu binalar boş duruyor. Bununla ilgili yasal bir düzenleme yapın. Tekrar ediyorum. Derhal bütün karavanlara el koyun. Devlet böyle günler için vardır. Bütün karavanlara el konup vatandaşın hizmetine sunulmalıdır. Bunlar yapılmalıdır. Yani bir kere bu bölgedeki akaryakıtın Ö T V'si sıfırlanmalıdır. İnsanlar araçlarında uyuyor. Yani araçlar aynı zamanda bir konut, aynı zamanda bir soba görevi görüyor. Şu anda araçlarında uyuyorlar. Dün akşam Gaziantep yakınlarında bir yerde durdum. Benzin istasyonu gibi bir yerde.
Evet.
Bütün araçlar çalışıyordu. Bütün araçlar.
Evet.
elli civarında araç vardı. ellisi de çalışıyordu. Çoluk çocuk araçlarının içindeydiler. Bu insanlar Ö T V'li mazot, Ö T V'li benzin yapmak zorunda değildir. Bu bölgede derhal bu yapılmalıdır. Ha bir şey daha söyleyeyim. on ilimizde olağanüstü hal var. Yetmez.
Evet.
Onların hemen yanı başındaki diğer sınır iller de özel bir öneme sahiptir. Çünkü onların evleri de çatladı. Onlara da yardımcı olmak lazım. Bu konuda bir takım kolaylıklar sağlamak lazım. Burada bakın, bir binanın yanında yıkılmayan bir bina var.
Hı hı.
Demek ki iyi matematikle, iyi mühendislikle, iyi işçilikle, iyi çimentoyla, demirle yıkılmaması mümkün.
Evet.
O zaman diyorum ki akıl, akıl, mühendislik, mühendislik, cehalet değil. Bize bunu kader diye kimse yutturamaz. Elhamdülillah Müslümanız.
Evet.
Tabii ki kadere inanıyoruz. Japon'a niye kader değil de bana kader oluyor bu? Bunun hesabını soracağız. Bu zihniyet, enkazın altında bizim canlarımız var, kardeşlerimiz var. Ama enkazın altında da bir zihniyet kalmıştır artık. Bu zihniyeti terk edelim. Bu zihniyeti yerle yeksan etmemiz lazım. Yani bu bilim dışı zihniyeti, bu cehaleti yazıklar, yazıklar olsun yani.
Ben bir, bir, bir
Eğer altıncı, altıncı günün sonunda hala seyyar tuvaleti kuramamışsan sana yazıklar olsun diyorum.
Evet.
Altıncı günün sonunda hala daha enkazın başına bir görevli gitmemişse sana yazıklar olsun diyorum. Altıncı günün sonunda eğer sen insanlara yalan söylüyorsan, yirmi bin ölü var diyorsan sana yazıklar olsun diyor. Ne yirmi bini ya? Küçücük bir ilçede bile yirmi bin ölü var.
Bu bilgilerin hepsi yanlıştır.
Ee, bir,
Milletimizi doğru bilgilendirmek için, haber alma kaynakları da olmadığı için, medyanın hali de ortada olduğu için, yani iki yüz tane bina çökmüş, bir tane binada arama kurtarma çalışması var.
evet.
Medya orada, kameralar orada. Türkiye'de zannediyor ki, Türkiye'de zannediyor ki herkesi kurtarıyorlar.
Bir,